Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on beş model Ford Courier arkadaşlar. Ford Courier aracımıza altı altmış dört CarPlay'li Tesla ekran uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu ve çok şık ve estetik bir görüntüye sahip. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan kullanabilirsiniz. Buradan da çoklu menümüze girebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif. Gece görüşlü geri kameramız devrede. Aynı zamanda arkadaşlar buradan, e, cihazımız Android olduğu için Netflix'i kullanabilirsiniz ya da Google Play'den uygulama indirebilirsiniz. YouTube'u açalım. Bakın cihaz ne kadar hızlı ve seri arkadaşlar. Buradan YouTube'dan istediğiniz videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Spotify gibi farklı uygulamalarda istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Yandex navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese direkt cihazımız götürüyor arkadaşlar. Bakın bunun haricinde, e, bütün özelliklerini buradan da görebiliyorsunuz cihazın. Cihazımız çok profesyonel bir cihaz. E, araçla da birebir uyumlu. Kapı açık kapalı düğmemiz, dörtlü düğmemiz. Bakın panel düğmelerimiz, kalorifer düğmelerimiz hepsi aktif çalışır durumda. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.